Her sekiz kadından bir tanesinin meme kanserine yakalanma riski mevcuttur. E, meme dokusundan gelişen meme kanseri e, en sık iki şekilde karşımıza çıkmaktadır. Bir, meme e, süt kanallarından gelişen duktal karsinom dediğimiz tip. İkincisi süt bezlerinden gelişen lobüler karsinom dediğimiz tip en sık gördüğümüz tiplerdir. Bununla birlikte değişik daha az görülen tipler de mevcuttur. E, risk faktörlerine gelecek olursak bunda en sık e, hastalarda e, genetik faktörler ön plana çıkmaktadır. Bununla birlikte ileri yaş, ilk adetinin erken dönemde görülmesi, menopozun geç uzun sürede elli beş yaşın üzerine kadar sürmesi, e, ilk doğumunun otuz yaşın üzerinde yapılması veya hiç doğum yapılmaması, bunlar majör e, risk faktörlerinden bir tanesidir. Bununla birlikte fazla alkol tüketimi, e, obezite, hareket kısıtlılığı, sigara kullanımı da risk faktörlerinin arasında e, görülmektedir. Hastalar klinikte neyle karşımıza gelmektedir? Genelde büyüyen, zaman içinde büyüyen ağrısız kitleyle karşımıza gelmektedir. Bununla birlikte az miktarda hastalarda e, ağrı eşlik etmektedir. E, ileri dönem meme kanserlerinde ise memede çekinti, portakal kabuğu görünümü, kızarıklık ve ödem e, şeklinde görülmektedir. Tanısında ise hastalarda yirmi ile kırk yaş arasında her adet dönemi bittikten sonra ilk üç gün özellikle kendi kendine muayene etmesini öneriyoruz. E, muayenesinden eğer memesinde kendine ait olmadığını düşünecek bir bulgu, bir sertlik veya ağrı hissederse en yakın sağlık kuruluşuna gelmesi ve bu kırk yirmi kırk yaş arasında meme ultrasonu gerekirse meme M R ile değerlendirilmesi öneriyoruz. kırk yaş üzerinde ise e, hastalarımızdan e, mamografi ve meme ultrasonu tetkikiyle yapılmaktadır. Tedavisinde ise her hastaya göre farklılık göstermektedir. Burada hastalığın evresi, tümörün yeri, yan, yandaş hastalıklar gibi e, sorunlar göz önünde bulundurarak multidisipliner yaklaşım yapılmaktadır. Meme kanseri farkındalık ayı nedeniyle halkımızı en yakın sağlık kuruluşuna meme muayenesi, e, gerekli tetkik ve muayene açısından gitmelerini öneriyoruz.